Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Solo is coming to <clears throat> ve ya sadakat ya ölüm. Hadi bakalım başlıyoruz.
Beni ne canavarlar durdurabilir ne de karanlık. Cezan kanunla da kılıçla da gelirse acımasız olacak. Bir gün bir Demasyalı, Yonyalı, bir de iki kral.
Hadi bakalım. Lan kılıcından nasıl lazer çıkıyor? Oyun bozuk oyun.
Biliyorsanız anlatmayın. Halletmem gereken işler var. Benim adıma savaşın. Toprak irademe boyun eğecek.
Bak bir Garen, iki neydi Pyke. Bir tane kostümü vardı. Çöl kralı mı neydi? 3 bir tane Z şampiyonlar şampiyonu Z ne? Bu arada Yasuo AFK. Oyunun böyle ana ekranında herkes seçimini yaptı. Çıktı abi. Ben bu arada vermeyeceğim. Lan oğlum bana vuruyor. Bu herif. Hadi görüşürüz. Ya sadakat ya ölüm. Abi aklımdan çıkmıyor şu aptal replik ya.
Krallığımın ilerleyişi durdurulamaz.
Ah be ya onun...
Bile.
Amına koyayım öldü.
Bu adalet bütünlüğü.
Ah be. Bu arada 2 level oldu. Sıkıntılı bir vakit.
Şiddetine tanık ol.
Şimdi ananlama. Hadi bakayım. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Önümde hiçbir şey
Hadi bakalım. 2'de 2 ile başladık oyunumuza.
cüret.
Abi büyük minyonu kaçırmasaydık bari. O kadar güzel oynamışken.
Dünyamız
Hayatımın en iyi oyunu bak. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum. AFK varken kazandık. Easy. Base abi. Hemen base koy.
gönlümü bekliyor.
Yasuo bu arada rapor hemen. <laughs> Tabi buradan raporlanmıyor.
Adalet.
Şimdi abi niye bu kadar büyük bu? Şöyle, şöyle aynen.
Hizmet etmek, Demacia'ya hizmet etmektir.
Hadi bakalım. Oyun başlamıştır reis. Adam oyun başı gank geldi. Adamı bam diye kestik. Bebek gibi. Ben onlara dedim ya sadakat edeceksiniz ya öleceksiniz kardeşim, oyun başı. Bitmiştir. <laughs> O mavim de var. Ama mavi bir bokuma yaramıyor abi. Çok iyi. Bu arada bunun benden korkması lazım şu an. Korkmuyor mu? Hadi bakalım. Korkmuyor mu? Korkmuyor mu? Aa. Korkmaman lazımmış. Anladım.
Bana karşı gelmeye cüret mi ediyorsun?
Abi niye geldi ki bu çocuk ya?
Gayem beni güçlendiriyor.
Ben şimdi 5 level olmak üzere.
Sesini
Sus orada. Abi bari minyon alabileyim ya. <laughs> O güzel oynayıp minyon alamayan tek oyuncu falanım ben. Tamam. Şimdi şunu şuraya. Çat. Bak yaklaşıp almaya çalışma ha.
karşımdan.
Kardeş.
Tarihim sesi.
Gördün mü? Ben bu adamı var ya 6 level olayım bak nasıl oynatıyorum elimde. Hele o gelsin bakayım jungle'ın. Seni kurtarabilecek mi bu sefer? Bu sefer kurtarmaya bile çalışamayacak. O kadar. Tamam abi. Canım hala full. Lanet olsun. <clears throat> Adam bana hasar atamadı.
Adaletim.
Şöyle abi. Benim bak çok iyi. Şunu var, şunu ben alayım.
Karşıma çıkma aptallık.
Bu arada burada bir görüş vardı bir ara ama atmayı unuttum kargaşada. Zed falan gelmişti o arada.
Yıkılmadı.
Aha. Yani ölmem bu arada, keserim ben o çocuğu da.
Erdemli halkın erdemli kralı.
Of, hayvan gibi vurdum kuleye.
Korkaklar!
Bu benim. Abi bak. O çocuk base attıysa bu arada çok iyi olur. Haha. Base atmış. Tamam. Şu plate alıp base go.
Bir başınasın.
Niye vereyim ki kardeşim ha? Niye vereyim lan ha? Hele hele ben niye vereyim kardeşim? O var ya, o kaplanını senin diyor. Ağzına sokacağım diyor bak. Var ya öldüm, yemin ediyorum öldüm. O çocuk beni keserse ya, boku yedik bu arada. Ağır boku yedik beni keserse. Sıçarız ki. O Q'su güzel. Abi <laughs> basamıyorum, minyonlara basamıyorum. Tamam abi, ben kulenin ağzına sıçtım ama base atmam lazım. 1500 gold'la burada durmak istemiyorum abi. Öleceğim en son, gelecek abi Zed. Kapışacağız burada.
Gazabımdan kork.
Ya yine de Darius olduğu için.
Zafer yakındır.
Hadi dal şimdi oğlum. Hadi bakayım. Gerildin mi brom? <laughs> Aynen kanka. Çok gerildik. Çok gerildik kanka.
Sana haddini bildireceğim.
Şimdi ben bu adamı bu arada ultiyle kesemem ama
Hükmün verildi.
ben böyle yaklaşınca adam bir anda geriliyor mu, bir şey oluyor adama. Şimdi Zed gelirse belki bir tık sıkıntı olur ama keseriz yine ya. 2'de 2 atmam yine biraz zor olacak bu sefer çünkü Zed level atladı. Var ya senin... Of, çok sinirlendim ama adama çok sinirlendim.
Günler sürüklenip gidecek.
Hadi görüşürüz. Yani <clears throat> 2 kilim var kanka. Yani beni nasıl kesmeyi düşünüyorsun? Hadi yine güzel hasar attın. Bir de ben mal gibi kule altına girdim biraz. Ama yani Yüce Kral'la yüceliğimizi gösterdik de demeyiz abi.
Hadi o artık base yani. Lane'i iktirmek istiyorum ama iktiremem abi. Ya da iktirsem mi?
Asla terk etmeyeceğim.
Uf, bu arada alırız bu maçı. Hadi bakalım. Easy game, easy life.
Ülküm belli. İradem sarsılmaz.
Hadi bunu alalım. Abi bir şey almak istiyorum. Para var. Abi bunu beklerim bu arada. Kazma da iyidir abi. Kazma. Aynen abi.
Hak ettikleri cezayı vereceğim.
<clears throat> Adam 8 level. Kaça kaç? 0-2. Z de 0-2 olmuş. Normalde ben onu 0-1 yaptım. Var ya ben... Oğlum bu oyunu biliyorum ya.
Aslan soylu bir hayvan.
Hayır hayır.
Başına
Büyük minyon gitti ama bari diğerlerini alalım diyecektim. Ben bu oyunda hiç sıçra attım mı lan? Unuttum bile. O ne oğlum?
Bu işi kendim bitireceğim.
Hadi bakayım. Hadi bakalım. Abi niye atılmıyor amına koyayım?
Demasya adına.
Tek mi aldı onu? Onu tek mi aldı? Angut orospu. Gel buraya. Aha. Buraya kaçmış lan.
Sen de tahtın düşmanısın.
Alameti aldın ve kendi kendine lane'ini atacaksın benim yapmak istediğim gibi ama. Kanka ne yazık ki ben onu yaptırmayacağım sana ya. Üzüldü bir ama. Yani sen cidden geri dönüp bana vurup beni kesebileceğini düşündün mü orada? Ha neyse. Ya o kadar bir hasarın da yok yani. O yürek sana nereden geldi be?
Lanetinle tanış.
Hadi bakayım.
Korkuyu unut. Bana güven.
Bonk. Tamam bu kuleyi aldık ya. Aldık aldık. Hadi bakayım. 3-0 Garen'le beraber yok edeceğiz şimdi oyunu.
Babalığımı sen de tadacaksın.
Yok kanka bu kadar değil ya. Hadi gel lan. Hadi gel amına koyayım. Seni bunu keser miyim? Ölür müyüm? Bir korkmuyor değilim ama keser miyim de. Ben bu kuleyi vermem bu adama. Hatta o plate'leri de vermem. Hayır hayır hayır. Abi sen nasılsın ya? Abi. Of. Keserdim o çocuğu aslında. Bence ya da bu. Tamam tamam kalsın. <laughs> O plate'ler tam... Of. En azından adam oyunu biliyormuş. <laughs> Tabi bana ölürken oyunu bilmiyordu da. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Tek kule açtığımız yer benim lane'siz bir tık sıkıntı. Oo, bir de ADC yok olmuş. Tamam abi. Abi bu ne ya? Abi ne oluyor ya? Siz ne yapıyorsunuz abi? What? For what? Onunla mı? Şimdi ben biraz kaçayım. O adam yoksa direkt gelip beni... Ölmem ki. Abi bak. Ne yapayım? Hadi yürü. Bende yok ne yazık ki. <laughs> Abi senin Garen'de vardı sanki bir şeyin ya. Falan diyor olabilirsiniz de. Ya yapacak bir şey yok. Onunla mı? Niye Thresh burada? Oğlum ne oluyor amına koyayım? Tamam abi. Onu sen alacaksın. Hadi bakayım. O şimdi bana dönüp beni kesebileceğini hayal edemezdi zaten. Adamlar yok etti ama ben de keserdim o çocuğu. Bu arada soloyu niye boşladım? Bizimkiler biraz salak gibi çünkü. Koşmam lazım.
Hala şunlara alışamadım abi. Ya bir tek yemliğe yani tak diye atabiliyorsun.
Ve bunlar!
Eskisi mesela mükemmeldi bence yani. Ben eskiyi daha çok özlüyorum ya. Tamam abi yürü. İkimizin de ilk kuleleri yok. Yani bu aslında ne avantaj ne şey diyecektim. Görüşü var Reis'in. Burada görüşü var bu arada.
Benim evlatlarım.
Ah be alamadım. Bari ben de çat diye koyayım da benimki de gözüksün yani. Ben de bir yeri göreyim. Bu arada 6-1 olduğumu görünce bir Darius'un haller değişti ya. <laughs> Ya benim ilk kulemi almış olabilirsin.
Yozlaşmak bizi mahvoluşa götürür.
Bak adamın adı da Demasicia falan. Ananla mı? Hala tutuştur mu var üstünde? Oo ben malım ya. Ciddiyim malım. Ben cidden büyük bir malım ya. Hadi bakayım. Kule bizim hakkımız kardeş.
Adaletim!
Beni çekince ha şey geliyor. Darius geliyor tabi. Bir anda kahraman olacağım zannetti Darius. Gel. Gel. Ha siz şimdi beni kestiniz mi? Ne?
Yıkılmadı.
Böyle bir oyun yok abi. Oyun bozuk. Ciddi ciddi oyun bozuk. Yo yo oyun bozuk direkt. Oyun bozuk. Yani dünyanın en iyi oyunu.
Abi bari bak. Abi kimse de oynamıyor. Bu nasıl bir takım? 6-2 trash var karşıda. Sizin ben takım gibi var ya. Abi ben sizin takım gibi ne diyeyim ya? Abin başka ne denir sizin gibi takıma? <clears throat> Ya en azından vadinin alametini alabiliyorsunuz abi. Onu öğrenebilmişsiniz yani. Abi bak bunu ben tek başıma ağzına bile sıçarım. Şimdi ne? Kahraman olacağım zannetti yine. <laughs> Derken Morde öldü zaten de. Abi siz nasıl bir malsınız amına koyayım ya. Oğlum bu nasıl bir şey? Hadi bakayım şimdi. Benden kaçışın yok gibi kanka ya. Yine kahraman olacaksın orada ama. Bum benimsin kanka. Bu arada onu alamayız. Onları alamayız oğlum ya. Manyak mısın amına koyayım? Benim canım az. Bak. Yaptığına bakar mısın abi yani? Ya onu da mı kesmeye çalışayım kanka? 2 vs 1 atıyorum orada. Yani ona vurmamı bekleme benden ya. Zaten bu ne? Abi yani 1-3, 5-7, 1-3. Abi takıma bakar mısın ya? 1-3, 1-3, 5-7, 1-3, 1-3, 5-7 abi. Bu dünyanın en iyi takımı kanka ya. Yani benim güzel oynadığım maça da bok gibi takım gelir zaten. Çok iyi, çok iyi.
Geri döndüm.
Helal lan. En azından tutturmayı biliyorsunuz. Alma da, alma da. Alo.
Bir gözü açık ol.
Bırak bari ben kasayım abi. Tamam. Vermem ki Surrender'ı. Morde vermiyor bu arada.
Veriyorsa da ağzına sıçayım zaten. 7-3 kanka ama bak. Bak beleş almaya çalışıyor abi. Böyle bir şey yok ki. Bana salması lazım killleri. Ama sen de bir ağır bir şeysin kanka ya. İkiniz de ağır. Abi siz nasıl bir manyaksınız ya? Nasıl psikopatlarsınız amına koyayım ya? Ne psikopat ne şeysiniz abi. Ya yardım ya, yardım ya. Yardım ya. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çaldılar bu arada. Çaldılar ki. Bak abi. Bana yardım etmezlerse ben bu oyunu bok ya. Yok yok, kaybettik oyunu. Baksana amına koyayım ya. Abi adamın ağzına 4 kill verdiniz, adam Allah oldu ya. Gerçi adama 2 kere ben öldüm ama. Yani siz nasıl bir malsınız amına koyayım ya. Bekle bakacağım abi. Al yabani çarp. İkinizde de yabani çarp var. Ben senin atacağın yabani çarpın. Yani ne diyeyim abi ya, ne diyeyim ya. Güzel oynayacağım tüm maçların hepsinde bok gibi adam gelir zaten. İyi oynadığım maçta da bok gibi adam gelir. Aynı şey zaten amına koyayım. Mal mısın sen de aynı şeyi söylüyorsun ya. Siktir git bari ben kasayım amına koyduğum. Sus.
Kimmiş o krala kafa tutan?
Benim kanka. Krala kim kafa tutuyor diyor. Ben tutuyorum kardeşim, var mı? Var mı bir diyeceğin? Abi 1-3 hala 1-3. Kes. Tamam, küfür. Küfür hakaret raporsun abi, bitti. Yani bak. Hala güçlüyüm kanka. Hadi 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 devam. Hadi devam abi. Yani sen nasıl bir kill çalıcı XX'sin ya. Böyle bir oyun görmedim ya. Nasıl bir kill çalıcısın ya. <clears throat> Hadi biraz vurayım hadi. Yıktım kuleyi abi, bu ne?
Başınasın. Krallar çağrını duydum Demasya. Bu taç ağır bir yük. Ama Demasya için onu taşıyacağım.
Yani ben... Dur mid'e gidip bari kill alayım.
Tehdit eden herkes
Yani en azından bari killleri alan bir insan olsun yani, anladın mı? Kill almak için almıyorum ben amına koyayım. Ya mesela gidiyor, ölüyor. Sonra ben bu adamı sövüyorum ya. Sonra adam gelip bana sövüyor. Ben de diyorum ki ben senin oynayacağın oyunun ağzına sıçayım. Allah abi, bu dünyanın en iyi oyunuysa yani. Baksana. Baksana abi 8-4. Abi 8-4 Thresh var. Yani 3-6 Ahri, 2-2 10. Abi Zed'i kastırıyorlar sadece. Thresh zaten çalıyor abi killleri. Bu abi bari tutun. Bari tutun abi ya. Yo. Yo diyor bir de. Koyacağım kafanıza. Ben sizin gibi takımın ta ebesini. Abi bu nasıl bir takımdır ya? Bu nasıl bir takımdır abi? Yani bu dünyanın en iyi takımı falan yani denebilir. Baksana şuraya amına koyayım.
sana haddini bildireceğim. Demasya için savaşıyorum.
Baksana, oh. Ölüyordum abi, bu ne? Kuleleri tutmaktan öleceğim. Orada 10 milyar tane şey vardı abi. O kadar çok minyon görmedim ben ya. Bir maçta bu kadar çok görmedim ya. Ha bir de adamlar çok da iyi değil. Al al üf. Öf nesin be. Oyun da tam zamanında verir böyle şeyleri bana. Ki kazanmayayım oyunu. Zaten iyi oynadığım oyunda ya ping çıkar ya böyle benim takım bok gibidir. Vermeyeceğim zaten.
Yargı günüm geldi.
Al amına koyayım. Baba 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 baba. Bunlar benim arkadaşlarımın eseri abi. Yani baksana abi. Ben oradan nasıl kurtulabilirim yani? Ben var ya böyle takımın ta ebe. Ben böyle takımın amına koyayım. Evet. Şimdi hepinizin gözü önünde. Kimler ne yaptıysa hepsini ama hepsini şimdi izleyin. Hepsini raporlayacağım. Geç abi. Ben abi bak bari ana menüde yapma ya. Hemen kasten oyundan çıkmak, rapor. Küfür, hakaret, rahatsız edici söylem, nefret söyleme, bam, rahatsız edici söylem, beslemek abi. Ay ona da bilerek beslemek verecektim, veremedim. Her neyse ben böyle oyunun ta ebesini. Her neyse arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videoda daha iyi oynayacağım ve oyunu taşıyacağım. Hoşça kalın. Bay bay.